Yepyeni bir Antürel videosundan hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Biliyorsunuz bu gece yeni yıla giriyoruz ve buna özel bir etkinlik gelmiş. Yılbaşı ziyafeti mücadelesi. Tabii ki yeni yıla gireceğimiz için Supercell ekibi burada çok önemli bir etkinlik getirmiş. Tamamen beklentiyi karşılamışlar. Etkinliğe girdiğimiz zaman ortada bir pankek var. Onu kırdığımız zaman kartlarımızın canı doluyor ve bir seviye artıyor. Arena içinde bulunan kartlar diyelim ki on dört seviye ise on beş seviye oluyor. on bir seviye ise sallıyorum on iki seviye oluyor. Peki buradan Supercell ekibine soruyoruz. Be amına koyduğum, bunun yılbaşıyla ne alakası var? Yani bu etkinliğin yılbaşına özel olmasının şeyi ne lan? Olayı nedir? Neyse, gerçi ben de video içeriği olarak bunu çekiyorum. Çok sorgulamamak lazım. Şimdi destemize geçelim. Arkadaşlar şimdi destemize baktığınız zaman tabii ki bir şey dikkatimizi çekmiştir. Burada sadece bir tane erkek var. Prens, o da beni temsil ediyor. Onun dışında sekiz karttan yedi tanesi kadın. Orada bir tane zenciyi görmüş olabilirsiniz. Koç biniciyi ben de erkek zannediyordum. O da kadın bir karaktermiş. Burada bugün yılbaşına özel prense bir defaya mahsus böyle pezevenklik olarak bunu algılayabilirsiniz diye söylüyorum. Bir defaya mahsus diye harem kurdum. Kesinlikle hiçbir art niyetimiz yok yani. Zaten video konseptini hepiniz anladınız. Artık kartları tek tek açıklamaya gerek yok. Özellikle prensesi burada bulundurmak istedim. Güzel gözüküyor diye. Kartların hepsi böyle güzel güzel bakıyor. Farkında mısınız bilmiyorum. Sadece şu evrimli kahpe mi diyorduk biz buna? Bunun adı neydi? Fişekçiymiş. Havai fişekçi. Sadece o böyle sanki böyle yuva yıkmaya çalışan kaynana gibi duruyor. Farkında mısınız? Ha böyle bir pis bakıyor, böyle bir ters bakıyor. Her an bir fitness açacakmış gibi. Neyse arkadaşlar, evet, daha fazla uzatmadan artık ilk rakibimizi bulalım. Tamamdır, ilk rakibimizi bulduk. Şöyle bol şans diyerek başlayalım. Şimdi direkt okçuları atalım. üç iksir en azından. O da bir ibnelik yaptı, koruma attı. Bak korumalar aslında ama desteği alamam. Ne deyip alacağım yani. Haremi koruyor deyip alsaydım. Çok, çok saçma olurmuş. Bir havai fişekçi bırakalım. Bu arada okçular orada üfürükçüyü temizledi, o güzel oldu. Şimdi tekrardan gelecek. Geldiği gibi prensi koyuyorum. Fişekçi de onu görecek. Tüm kartlarım on iki seviye olacak burada. Tamam, şöyle soldan bir atak yapalım. Fişekçimiz de hala yaşıyor. Koç binici de oraya vurur, tomruğu yoksa adamın. Gerçi prens daha önce davrandı. İyi oyun diyelim. Hadi bırak buradan. Yalnız Omega Şövalye'de sıkıntı biraz. Ulan o kadar şey yaptık. Şimdi ipneliğine teşekkürler diyor bu arada. Şöyle bir silahşör. Yani bizde kalmayacak gibi yalnız. Kalır mı? Ucu ucuna kalsın lütfen. Çok güzel. Tamam. Şöyle bir valkür bıraksak. Üfürükçüye bak. Üf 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 orospu çocuğu. Hiçbir bok neyse ya. İnsanı şimdi şu günahkar etmeyecek gibi midir ya? Bir fişekçi bırakalım. Neyse en azından fıçı on iki seviye olmadı. Bak bak tipe bak. Yürüyüşü bile salakça böyle. Bunu durdurmayacağım arkadaşlar. Zaten fazla iksir harcadık. Dur dur orospu çocuğu, sen duramam. Sen dur. Dur. Hani gevura vurur gibi vurma bu kadar da. Önemli değil. Bir okçu bırakalım. Adam top, et, top atmayı akıl etti. Yok abi, biz bu desteğiyle bu ortadaki pankek denen belayı alamayacağız. Aldın onu, sadece top on iki level oldu şimdi. Başka bir kart da atmadın. Nedir peki amacı seni? Sen ibnelik olsun diye mi yapıyorsun oğlum bunu? Haremimizin en güzel kızını arkadan attım. Hayır, hani böyle yeni yıla özel bir video olduğu için bu videoda da sövmememiz lazım da yok. Sövmeyecek diyorum şimdi. Şu hak etmiyor mu mesela peki? Mega şövalyesi var. Soldan prens atmayacağım. Evet, savunma yapmak zorundayız artık.
Biraz bekleyelim. İlk önce şöyle bir Valkür, sonrasında bir fişekçi atsak. Mega'ya baksana abi. Mega'yı da kadın diye alıp koysaydım bu desteği ama yemezdiniz değil mi? Evet, yani hiç inandırıcı olmaz. Sağ taraftaki vursun. Tamam, soldan bir prens, bir şifacı. Ortaya bu sefer ben alacağım inşallah. Çok heves ettim çünkü. Tamam. Prens nereye gidiyorsun oğlum sen? Ama neden yaptın bunu? on iki level onda kaldı bir de değil mi? Tamam yani diyecek bir şey yok. Sağdan bir koy. Tamam, sol tarafı aldık. Sol tarafı garanti aldık. Çünkü ben salağa tanırım. Sağa tutacağını da adım gibi biliyordum bu arada. Solu tutsaydı, sağı daha basit savunmaya çalışsaydı yapardı bu arada. Silahşör atmayacağım. Burası bizde kal. Tamam, prens atalım o zaman. Savunamazdık arkadaşlar. Fıçıyı savunacak bir kart elimde yok zaten. Ulan şu prensin önünde bir Valkür olsa o zaman da Mega Şövalye atacak gerçi. Değişen bir şey olmaz. Ama şu an maçı garanti aldık gibi düşünüyorum ya. Bir şifacı. Atlama sen oradan. Sonrasında bir Valkür. O üfürükçü başıma bela olmayacak artık. Bıktım çünkü. Çok güzel. Şu topu neyse ya, o kadar da değil. Topu öldürmek için de böyle bir şey yapamam. Çok güzel. Bizde kaldı. Yaşlıca da ipnesini öldürelim. Önüne kart bakalım atacak mı? Lan domuza vurma lan. Tamam, bu da olur. Buna da kabulüz. Çok güzel. İşte bu be. Şimdi şifacı ile ortadan bir çıkalım. Oraya top da gelebilir zaten. Bu güzel oldu. Bir de prens bırakalım. Kesinlikle Mega Şövalye. Bir de evrimli var şu an elinde. Onu atacak. Başka bir kart atmayalım. Zaten Mega Şövalye orayı temizler. Evet. Çünkü noob oyuncu. Başka bir savunma stili yok adamın. Adam ezberledi maalesef. Bu ezberin bedelini hepimiz ödüyoruz burada. Bir Valkür. Şimdi şuraya bir okçu koyalım. Güzel. Bu sefer yine bizde kalacak özellik. İyi bari, en azından sonrasında eşleşme bana döndü. Bir koç biniciyle çıkalım. Korumalar atar ama yeterli olur mu? Olmadı. Atmadı da adam zaten. Tamam. Bir prenses bırakalım. Bu sefer fıçı hata gelecek gibi hissettim biraz. Kesinlikle fıçı gelir. Çok yavaş oynuyorsun dostum be. Çok salak gibi oynadığın için aslında iyi gidiyorsun maalesef. Bir okçu atalım. Mega şövalye erken erisin. Oradan çünkü daha fazla yapacak bir şeyim de yok benim. Oo, sen top atmayı öğrendiysen artık tehlikeli bir adamsın. Prens çok az hasar veriyorsun ha. Çok az hasar veriyorsun bak. Tamam, şöyle bir şifacı. Sonrasında bir bilmem ne falan filan şöyle ne varsa atacağız artık. Tekrar prensi döndürelim. Tamam ya, fıçıdan öyle aman aman da bir hasar yemedik zaten. Ama ben bu adama şimdi sövsem hakkım var değil mi bunu yapmaya? Şöyle bir fişekçi atalım. İki tane prenses alamadı orayı. Top aldı. L G B T bireyi olan. Son yirmi bir saniye deneyeceğim. Aa, büyük bir hata bu. Çok salak bu. Gerçekten nasıl böyle bir hata yaptın oğlum? Elindeki maçı verdin lan. Tamam iyiydi de yani. Sırf kalbi kırılmasın diye kötü bir emoji atmadım ama böyle salakça maç satılır mı be kardeşim ya? Sona kadar direndin, direndin, direndin. Son on saniye bir tane kartı yanlış atıp maçı veriyorsun. Tamamdır. İkinci rakibimizi de bulduk. Şöyle bir bol şans diyerek başlayalım. Şimdi okçuları salalım. Korumalar, korumalar çok sıkıntı. Bizde yok bir de.
Neyse. Şu anlık okçular o korumaları temizlesin. Sonra prens atalım. Evet. Ortaya artık gelmeyecek mi acaba bu pankek şey? Kaç saatte bir geliyor acaba? Çünkü birkaç saat herhalde bekledik orada. Neyse ortaya almayı deneyelim. Herhalde yetişir buradan ya. Yani biz alırız. Şimdi ne atsak da ayrı bela lan. Şifacı bırakalım. Tamam. Daha fazla bir şey atmaya o kadar da gerek yok gibi sanki. Evet evet yok. Silahşör ölme lan. Adamsın lan. Pardon kadın bu. Kadınsın. Şöyle bir koç binici bırakalım oradan. Koç binicinin bu arada kız karakter olması çok garibime gidiyor ya. Tamamen böyle erkek gibi duruyor. Hatta böyle ibne gibi de duruyor. Neyse hiç girmeyelim o mevzulara. Silahşör feci bir hasar verdi. Çok güzel. İlk maç rahat geçmemişti. Şansı almıştık. Adam hata yaptı diye ama ikinci maç çok güzel başladı. Şu korumalara lanet olsun ama ben buradan ne atarsam atayım adam bir koruma atıp çözecek olayı ya. Bu da çok rahatsız edici yani. Erkenden üç taş da çekemeyiz bu desteğe. Zaten deste troll. Tamam şöyle bir Valkür bırakalım. Hani deniyormuş gibi yapalım en azından. Ortayı alalım o arada. Güzel bir prens. İyi bari korumaları bu sefer dönme de bu sefer sa- çok sağlam bir P K atağına gelecek. Tutabilir miyiz emin değilim. Çünkü destenin hani güvenilir bir yanı da yok. Bu arada iksiri yetiyordu tahminen. Neden acaba P K koymadı? Ortayı hiç almayı denemeyeceğim. Evet zaten erkenden kart atıyor orada. Şimdi şifacı bırakalım. Sağlı sollu savunacak gibi silahşörü bırakırız. İki tarafa da vurur zaten buradan. Ne kadar yavaş kestiler ya. Bir silahşör birazdan elektroya da dönecek. İki taraflı bir atak yapsak da sonrasında P K atacak. Hmm. Şu orta açıldığı gibi okçularla ortaya alacağım bu sefer. Çok güzel. Evrimli okçu hızlı vuruyor ya. Evet maşallah felaket bir hız bu. Şöyle bir koç binici. Sonrasında bir P K için Valkür. P K'yı da geriden çıktı. Ama sen bu maçı böyle oynarsan zaten verirsin ya. Çok garip. Adam acaba hani kaçıncı ligde oynuyor oyunu? Normalde. Şimdi tamamen bir savunma odaklı oynayalım. Silahşörü arkadaki profesörü kesmese. Aa tamam elektroyu da kesse olur ejderi. Tek at ona. P K'yı nereden gördün lan? Bir okçu. Yalnız biz savunmayı nasıl yapacağız ya? Bir şifacı bırakalım da bu sefer savunma bir tık zorlu olacak. Koç biniciyi tamam ya. Bizim koç binicinin özelliğiyle keseceğiz. Çok güzel bir savunma yaptık bu arada. Bu kadar iyi yapacağımızı açıkçası beklemiyordum. Bir de prens atalım. Tamam. Haremimizin en fit üyesi fişekçiyi de buradan bırakalım. Bu arada bunu bu videoda fark ettim. Fişekçiye sürekli böyle evrimli kahpe falan dediğim için normal maçlarda ismini unutmuşum. Fişekçi olduğunu unutmuşum ben bunun ismini. Tamamdır. Bir sonraki rakibimizi de bulduk. Bol şans yerim. Adamda P K flaması vardı. Bu desteğiyle P K'yı tutmak biraz zor olabilir. O yüzden karşıma P K gelsin istemiyorum ama bakalım. Bir havai fişekçi attım. Adamın kartlarını da görmeye çalışıyorum. İnşallah A F K'sındır lan. Kolayca bir maç kazanırız. Yok değilmiş. Lanet olsun.
Şimdi kartlarımız on iki level olacak. O yüzden onu birazcık zorlayabiliriz. Bir de orada şifacı da yaşamaya devam edecek. Prensin arkasına geçti. Prens böyle erkek olduğu için hani böyle öne geçti o. Ben kendimi senin için feda ediyorum canım dedi orada yani. Adeta ben gördüm. Oradaki o aşkı gördüm yani. Evet. Şimdi silahşörü sağ taraftaki kartları kesecek gibi ayarlayalım. Güzel. Bir de elektro ejderhayı kesersin. Yani keşke bunu görseydin yani. Daha iyi olurdu benim için ama. Heh, iyi bari. Silahşör haremimizin en e, zeki üyesi. Çünkü güzel desem olmayacak. Güzellik dediğin zaman akla burada Valkür'le Prenses gelir. Şöyle bir okçu bırakalım. Başka bir şey şu anlık. Eyvah, Pekka varmış. Tek bundan korkuyordum. Bir de adam e, flamaları arasına Pekka koymuş ya. Cehennem ejderhası, evrimli elektro ejderhası da var büyük ihtimalle. E biz neyle savunacağız peki? Yani sürekli böyle savunamayacağız çünkü büyük ihtimalle ama ne bileyim. Başka bir şey atmamıza gerek yok. Çok güzel. Fişekçiye bak lan. Fişekçiye böyle kahpe mahpe diyoruz ama gerçekten bazen durumu toparlıyor. Bu taraftan silahşörle kıralım biz burayı bir ya. Prense inşallah yetişir, özellikle on iki seviye olur. Adam niye bir kart atmadı ya? Bunun internetinde büyük ihtimalle bir sıkıntı var ha. En başta da çünkü böyle çok bekleyerek oynadı. Tamam. Ben buna demiştim değil mi? İnşallah interneti yoktur diye. Gerçekten dualarım galiba kabul oldu. Bir de koç biniciyle maçı bitirelim. Prens yine orada kendini feda etti işte. Tam bir kahraman yani. Prensi zaten kendim olarak düşünüp koydum oraya. Haremde tek erkek üye olduğu için. Evet arkadaşlar, dokuz galibiyete kadar rahat bir şekilde geldik. Bir maç daha kazandığımızda on galibiyet yapıp oyunun açık ara en iyi flamalarından biri olan aa bu gördüğünüz flamayı alacağız. Yani demeyeyim diyorum da on galibiyete kadar kastık. Üst üste on kişiyi yendik. Karşımızda aldığımız flama tamamen anlamsız bir şey. Örnek veriyorum. Arkada bir tane aşçı var. Elini böyle Nusret gibi kaldırmış. Yemeği tuzluyor herhalde. İnsan ne anlamalı bundan yani? Bunu alıp ben maça girdiğim zaman rakip benim flamama baktığı zaman ne anlamalı mesela? Hani hiçbir anlamı yok, sadece estetik duruyor desen estetik de durmuyor. Evet neyse, sonuçta yılbaşına özel bir flama bu. Böyle anı olarak kalacak ileride diyelim ve son rakibimizi bulalım. Buraya kadar yenilmeden geldik geldik. Umarım son rakipte de yenilmeyiz. Tam ilk kart adam atmıyor. Ben silahşör atayım. Hani destem hafif olmadığı için pek kart atmak istemedim ama adam <laughs> kart topu attı sadece bir de. O da benim destemi öğrenmek istiyor herhalde ama popüler bir deste kullanmadığım için öğrenemez. Şimdi arkadan bir şifacıyla çıkalım. Bu arada bu kartlar arasında duruş olarak bence en güzel olan açık ara şey ya. Okçularla ilk önce biz bunu keselim. E, şifacı bence çok güzel duruyor. Yani görüntü olarak, estetiklik olarak bahsediyorum. Bir fişekçi bırakalım. Tamam, sen kesersin o tazıyı. Çok güzel bu arada. Gerçekten iyi kesti. Hmm, daha fazla bir şey. Şöyle bir prensle bunu çekelim sola doğru. Kulenin enerjisi de bitti aslında. Girmek için güzel bir fırsat. Tamam, çok iyi. Ah be, yetiştirdi. Belki yetiştiremez demiştim orada. Bir silahşör bırakacağım. Fazla iksir harcadı çünkü. Bunu biz garanti alırız. on iki level olacak ama neyse, on iki level silahşör iş yapabilir bu arada.
Hmm, bir atağa çıkmayacağım gene de ya. Çok agresif kaçabilir diye düşündüm şu an. Buradan bir Valkür bırakalım. Hızlı keseceğim. Kulenin enerjisi bitip duruyor ama giremiyoruz yani. Elimizde böyle o anlık girebileceğimiz rahat bir kart olmadığı için. Tamam, on iki level koç biniciyle soldan girelim. Koç biniciye cevap verirse sağdan istediği tazı atağını yapamayabilir. beş iksir attı lan oraya. Yani en azından gerçi tazıyı da döndürebilir. Cehennem ejderhası bunu kessin. Önüne bir tazı gelecek bu arada. Evet belli. Havai fişekçi atalım. Bu seferki savunma çok zor olacak. Bakalım altından kalkabilecek miyiz? Şimdi ilk etapta şifacı ile bunu sola çekelim. Güzel. Şifacı aslan kızım, seni feda etmeyi hiç istemezdim lan. Tamam, burada bir okçular bırakalım. Sonuçta e, harcadı bir şeylerini orada, oklarını. Yani şu anlık sıkıntıda değiliz. Tazı on üç level olmasın yalnız diyecekken. Tamam, parçacıkları olsa da o kadar önemli değil. Başka bir şey atmaya gerek yok. Bir prenses atalım. Boşluk inşallah biter orada. Güzel. Bu sefer prensi direkt atacağım. Ortadaki şeyi biz alalım. Tövbe estağfurullah. Yani yanlış anlaşılmasın. Şuradan bir koç biniciyle çıkıyorum. Bu seferki ataktan cidden umutluyum bu arada. Hemen silahşörü dikelim. Tamam, Valkür ölür. Ondan sonra cehennem ejderhasına garanti vurur orada. Çok güzel. Vur iki tane. Ulan bir oklarımız olsa ne işe yarardı şurada. Ortayı almaktansa bu taraftan bir havai fişekçi atalım. Güzel. Şimdi çok güzel. Okları harcaması güzel oldu. Hemen bir prens de bırakacağım. Artık maçı garantiledim diye düşünüyorum ama bakalım. Bir de şifacı ne varsa atacağım. Adam büyük ihtimalle maçı salmıştır burada. Maçların daha uzun geçmesini bekliyordum bu arada. Çünkü destemiz tamamen troll bir deste. Ama etkinlik maçları böyle oluyor biraz. Ya insanlar da çok ciddiye almıyor. Öyle aman aman bir stratejik oynamaya çalışmıyorlar zaten. Buradan bir okçu bırakalım. Galibiyet konuşmasını erken yaptık ama adam buradan çevirebilir mi? Yok ya, buradan çeviremez. Buradan neredeyse mümkün değil. Şöyle bir prens bırakalım. Güzel. Bir silahşör atacağım. Okları dönmek üzeredir. Prens bir an oradan kuleye gider dedim. O da olmadı. Daha fazla bir şey atmayacağım ya. Evet evet, savunma da savunmayacağım. Biz maçı garantilemeye bakalım buradan. iki yüz yirmi dört can kaldı ama elimizde büyü yok. O yüzden adamın gerçekten maçı buradan bile çevirme şansı olabilir yani. Tamam, ben direkt giriyorum. Sen arkadan tazı falan çıksana ya. Mantıklı bir hamle olur senin için. Hadi bakalım. Ben gidiyorum. Bu arada adamın klanının ismi Irak Aslanları. Bombacıyı öldürsek mi? Ya ulan koç binici, umutlandırıyorsun umutlandırıyorsun da devamı yok be kardeşim ya. Tamam, şöyle bir şifacı bırakalım. Şifacı zaten orayı savunmakta yeterli olacak. Okların neden mal gibi harcıyor acaba? Hani tahmin etmiyor mu sonrasında evrimli okçunun geleceğini ya da hiç kart mı hesap etmiyor acaba? Tamam ya, artık bitirelim. Artık bitirelim. Kesinlikle bitirdim bundan sonra. Prenses vurmaz ama en azından savunma amaçlı orada iş yapar. Vurdu bu arada. Adam da gerçekten tahmin yeteneği sıfır lan.
Ha hiç böyle köprüden prenses gelir mi, bir şey olur mu, yok yani. Evet arkadaşlar, son maçımızda rahat bir şekilde aldık. Yani diyecek bir şey yok. Adamlar on galibiyete böyle bir flama layık görmüşler. Hiç kullanacağımı zannetmiyorum ama en azından öyle bir fazlalık olarak hani bugünden bir yılbaşından anı olarak kalsın. Bu arada bu meşhur tablomuzun ismi de Son Dokunuşmuş. Evet. Hani bilirsiniz bir tane daha böyle meşhur bir tablo vardı, Son Akşam Yemeği diye. Da Vinci'nin olması lazım. Evet arkadaşlar, bu arada o flamayı kötülemek için kötülemiyorum. Yani yılbaşı olduğu için sonuçta yılbaşı özel bir gün. Yılda bir defa gelen bir gün. Buna özel bir etkinlik getirdiler. O yüzden ödülün böyle daha göze çarpan, herkesin almak isteyeceği bir şey olmasını beklerdim. Onun dışında zaten hesabımızda yüz elli beş tane flama varmış. Ben böyle flamaları yavaş yavaş tanıtayım bir yandan. Bir yandan da eğer flamalardan gözünüze çarpan çok beğendiğiniz olursa onu seçersiniz. Yorumlarda yazarsınız. Bundan sonraki attığımız maçlarda o flamayı kullanabiliriz. Ne kadar çok flamamız varmış. Bu arada şu güzelmiş. Görüntü olarak Kara Prens'in böyle görüntüsünü beğendim. Normalde ben hareketli flamaları severim ama bu da farklıymış. Yani daha fazla şöyle birkaç tane daha bir şeyler var. Yeni aldığımız flamayı herhalde en alta koyuyor. En son alınan flama olduğu için. Heh, evet, sonunda galiba geldik. Benim kullandığım flama da buymuş. Yani bu güzel bence, böyle kovboy gibi duruyor. Ondan önce de şunu kullanıyordum mesela. Evet, şimdi aşçıya bakalım. Aşçı gördüğünüz gibi yakından da böyle bir size göstermek istedim fikrinizi almak için. Fena durmuyor. Evet, geçelim kapanış konuşmamıza. Artık iki bin yirmi beş yılına giriyoruz. iki bin yirmi beş yılında hepinize daha sağlıklı, mutlu ve huzurlu yıl diliyorum. Umarım her şey gönlünüzce olur diyorum. Bu videoya attığınız yorumları ben de mandalina yiyip bir yandan O Ses Türkiye izlerken yılbaşına özel okuyor olacağım. Onun dışında izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.